Evet arkadaşlar, Polo 2000 diye geçer. Polo 2000 model. Cam rüzgarlığı, klasik Perflex. Cama içten geçmedir. Cam fitillerinin arasına geçerler. İç kısımlarında bu şekil taşlanmıştır. Cam yukarıya çıkıp inerken takılmasın buraya diye. Klasik Perflex'tir. Evet, depolarımızı tek tek açıyoruz. Depolarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Kanalımızı takip edin. Birçok ürün daha paylaşacağız. Canlı yayın da yapacağız dükkanın içinden. Bu ürünü almak isterseniz Demircioğlu Oto Yedpa adresimizden gelip bizzat aracınızda kontrol edip alabilirsiniz. Satın alabilirsiniz. Adres bilgisini açıklama kısmına bırakıyorum. Teşekkür ederim.